Herkese merhabalar.
Hangisi benim adım?
Evet, Ece Nil de merhaba dedi. Ece Nil'in size tatlı bir sürprizi var. Bakalım neymiş? Bakalım mı?
Evet.
Evet, bir bakalım. Oh oh oh, İçinden acaba ne çıkacak merak eden var mı? Sence var mı Ece Nil?
Evet.
Evet, bence merak edenler vardır. Tamam mı? Hemen bakalım. İçini açalım mı?
Evet.
Açalım. Hadi bakalım, sen açmasını zaten biliyorsun. Ablası yardım edebilir misin?
Değil.
Öyle mi? Tamam. Ablası da yardımcı olacak. Ama Ece Nil istemiyor, kendim yapabilirim diyor. Bakalım içinden hangi sürpriz çıkacakmış. Paketi yavaş yavaş açıyoruz. Ece Nil heyecanlı, hepsini yırtarak açıyor. Merak ediyor musun Ece Nil?
Evet.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Zannediyorum ki aslında bunu izleyen herkes çok merak ediyor. Bakalım içinden ne çıkacakmış. Sürpriz. Evet, öyle değil mi? Bakalım. Ablası sence ne çıkacak? Bir bilgin var mı?
Yok.
Bir bilgisi yok. Bakalım, çünkü bu bir sürpriz. Yoksa sürprizin anlamı olmaz. Evet, ablası Ece Nil'e yardımcı olabilir misin?
Açayım.
Evet, şu an ablası açıyor.
Çöpleri.
Evet, çöpleri. Tamam, çok güzel. Sen bana çöplerini verdin. Evet, ablası Ece Nil'e yardımcı oldu. Kapağını açtı. Aman aman aman, bu nedir?
Sakız.
Bu nedir?
Sakız.
Sakız mı? Aha, kutusu da buradaymış.
Hı.
Koyalım. Bakalım kutunun içinde başka bir şey var mı? Kutunun içinde başka bir şey var mı ablası? Bir bakar mısın?
Yok.
Yok, tamam. İçindekilerine bir bakalım.
Sakız.
Sakız mı? Bir bakalım nasıl bir sakızmış.
Hı.
Oo.
Oyuncak açalım.
Bu biliyor musun? Bakar mısın?
Hı.
Keloğlan sakızı. Bence çok güzel.
Benim saç var.
Evet, ona da birazdan bakalım, olur mu?
Hı.
Arkadaşlar, Ece Nil'in sürpriz paketinden Keloğlan sakızı çıktı. Evet, bunu birazdan açacağız ve bakacağız. Evet, Ece Nil şimdi ablasından yardım istiyor. Poşetin açılmasını istiyor.
Açılmıyor.
Ablası deniyor ama ablası da yapamadı. Ben mi yardım edeyim?
Hı.
Aman Allah'ım, tamam, yardımcı olalım Ece Nil'e. Tamam mı? Evet. Evet.
Aç aç.
Evet, açtık bakalım. İçinden bir tane de kağıdı çıktı. Ablası bakabilir misin kağıdında neler var? Çünkü merak eden arkadaşlarımız var burada.
Şeker tüpü.
Şeker tüpüymüş. Bakalım bu şeker tüpüne bir bakalım.
Baba oyuncak.
Oyuncak gibi yapmışlar ama. Nasıl çalışıyor? Ablası biraz inceler misin? Ece Nil'in elindekini.
Hı hı.
Şeker tüpüne bir bakabilir misin?
Küçük küçük şekerler içine koymak için.
Ablasına verir misin? Ablana ver.
Ablası bir bak bakalım, incele. Şeker tüpüymüş.
Evet, şöyle koyuyorsun, içine kapatıyorsun.
Aa, çok değişik bir çalışma olmuş. Evet.
Tamam için.
Anladım. Ama içindeki bir de Keloğlan sakızı da var. Ha bakın, bir de ne varmış? Buna da bakalım mı? Bakın. Bu bir nedir? Otomobil. 3 boyutlu. Dur bir saniye, saniye.
Ne?
Ne var? Evet. Çok değişik.
Sakıza bakalım istersen.
Evet. Evet.
Ben konuşmuyor.
Evet. Tamam. Evet, Keloğlan sakızını da açabilir misin?
Tamam.
Anlaştık. Evet arkadaşlar, gerçi bu oyuncak da hani şöyle 3 boyutlu ama şöyle yapınca evet bak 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 şekil değiştirdi.
Bak arkadaşlar.
Minibüs aslında. Evet, bu da bir otomobile de benziyor. Öyle değil mi Ece Nil?
Evet.
Evet, bence çok harika. Bununla neler yapacaksın?
Teşekkürler.
Ablasıyla paylaşmış. Evet, Keloğlan sakızımızı da açtık. Arkadaşlar, Ece Nil'le başka sürprizlerle buluşmak üzere. Arkadaşlar, kanalımızı, Ece Nil kanalını takip ediyoruz. Beğenme tuşuna basıyoruz. Değil mi Ecem? Ece Nil, beğenme tuşuna basıyoruz. Evet, takip ediyoruz. Ve takip ziline de basıyoruz. Değil mi? Hepsinden haberdar olmak için. Evet, bence çok harika. Şimdi arkadaşlarımıza el sallayalım mı? Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.
Güle güle.